İnsanlara şimdi çok garip şeyler öğretiyorlar. Alan boş, meydan boş nasıl olsa. Dinin sahibi kalmadı. Bu dinin sahibi yok. Önüne çıkan bu alanda tepiniyor. Bir iş yapmıyor, tepiniyor. Biri çıkıyor, Kur'an Allah kelamı değildir diyor. Bunu diyor Muhammed diyor uydurdu diyor. Evet öyle diyor. Yenilerde oldu daha bu, biliyorsunuz. Biri çıkıyor, şefaat diyor yoktur diyor. Biri çıkıyor, kabir azabı yoktur diyor. Biri çıkıyor, Allah'tan korkmayın ya, Allah'tan korkulur mu? Allah sevilir diyor. Allah korkusunu ortadan kaldırıyor. Yani Kur'an'da ittakillah diye başlayan, Efendimizin hadisi şeriflerinde ittakillah diye söylediği tüm hadis ve ayetleri inkar etmek istiyor. Halka da bunu yaptırmaya çalışıyor. Allah korkusunu kalbimizden söküp atmak istiyorlar. Korkmayın Allah'tan. Allah sevilir diyor. Allah'tan korkulur mu diye öğretiyorlar bize. Şimdi bunu aşılamaya çalışıyorlar. O hadis yalan, bu hadis sahte, bu ayetin manası bu değil. Oradan bunu anlayamazsın, buradan bunu yapamazsın. Bu böyle değil. Sen de otur Kur'an'a mana ver. İstediğin gibi yorumla, istediğini yap diye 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 ortalık deist, ateist oldu. İslam'da şüphe oluşturmaya çalışıyorlar. Bin yıl ehli küfür İslam'ı ortadan kaldırmaya çalıştı. 1000 yıl. Haçlı seferleri yaptı, bilmem neler yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, aramıza ajanlar soktu, bir şeyler yaptı. İslam'ı ortadan kaldırmaya çalıştı. 1000 yıl. Başaramadı. Başaramadı İslam'ı. Kimin gücü yetebilir ya? Kimin gücü yetebilir? Allah Kur'an-ı Kerim'in bozulmadan kıyamete kadar muhafaza edeceğinin teminatını vermiş. Ayet var içinde. Kimin gücü yetebilir İslam'ı silmeye? Kimin gücü yetebilir Peygamberimizin sevgisini, muhabbetini kalbimizden söküp atmaya? Başaramadılar. Sonra ne yaptılar? Sonra ne yaptılar? Baktılar ki Kur'an'ı söküp atamıyorlar müminlerden. İçini tahrif edemiyorlar. Bozamıyorlar. Çünkü dinler arasında hafızlık müessesesi bu şekilde olan tek din İslam. Hafızlık müessesesi böyle olan tek din İslam. Yeryüzünde milyarlarca hafız var. Şu anda tüm İslam devletlerinde. Türkiye'de bile resmi rakamla yanlış hatırlamıyorsam 160 binin üzerinde hafız var. Resmi Diyanet İşleri Başkanlığımızın diplomasını, icazetini almış hafızlarımız var.
Türkiye'de resmi bu. Gayri resmiler de var. Daha hazırlanmış, yeni bitirmiş, sınava girmiş, girmiş ama kazanamamış, bir iki ayetle şaşırmış. Bizde binlerce hafız var, yüz binlerce. Yüz binlerce. Dünyada milyarca hafız var. Demişler ki biz Kur'an'ı bozamayız. Hafızlık müessesesi var. Yani kalkıp biz Kur'an'ı Amerika'da bozsak, Hindistan'da da var aynısından yazılı. Türkiye'de bozsak Arabistan'da var. Arabistan'da bozsak İstanbul'da var. Öyle değil mi? Bunu da geçtik. Kur'an'ın hepsini bulsak dünyada, Kur'anların hepsini bulsak, yaksak, yok etsek deseler, hafızlar var. <laughs> Demişler ki biz böyle yapamayacağız. Bu işin içinden böyle çıkamayacağız. O zaman ne yapalım? Hadisi şeriflerle uğraşalım. Hadisi şeriflerle uğraşalım. Nasıl olsa onlar peygamberden 100 yıl sonra yazıldı. Buradan tutması kolay dediler. Şimdi ona çalışıyorlar. Şimdi ona çalışıyorlar. Maalesef bizim de halkımızda ilim olmadığı için bazılarına inanıyorlar. Bazıları bazılarına inanıyorlar. Yapılmaya çalışılan durum bu. Hoca ne oluyor bunun neticesinde? Ne oluyor biliyor musun bunun neticesinde? İşte deistler çıkıyor. Deist ne demek? Allah'ın varlığına inanıyorum. Allah var ama peygamber yok. Vahiy yok diyor adam. Çalışma bu. İslam'da şüpheye düşürüp insanları İslam'ı sorgulatmaya çalışıyorlar.